Talimatla HDP hakkında dava açtırdınız. Yetmedi. Talimatla hazine yardımına el koydurdunuz. Yetmedi. Şimdi talimatla HDP'yi kapatmak istiyorsunuz. Ama şunu söyleyelim. Biz bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Biz sizin marabanız değiliz. Haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Biz seni seçen halksa beni seçen de halk. Ben buraya senin icazetinle gelmedim Fethi Yıldız. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Biz buraya halkın oylarıyla geldik. Halkımızı temsil etmek için geldik. Biz bir sözleşmeye bağlıyız. Neye biliyor musunuz? Halkın sözleşmesine, yurttaşın sözleşmesine, yoksulun sözleşmesine, kadının sözleşmesine bağlıyız. Gidip çetelerle sözleşme yapan mafyaların dizinin dibinde oturanlar bize oradan söz söyleyemezler. Hadi oradan.